Altıncı bölüm, Yer altındaki tehlike. Grup, yeraltı tünelinde ilerlerken her adımlarında yankılanan uğultularla karşılaşıyordu. Duvarlarda garip semboller hala parlıyordu ve sanki tünel kendi başına nefes alıyordu. Murat öne geçti. "Dikkatli olun, burada bir tuzak olabilir." Selin kara kutuyu eline aldı. Işığı kırmızı bir şekilde yanıp sönüyordu. "Bence bu cihaz bizi bir yere yönlendiriyor. Ama nereye?" Tam o sırada tünelin derinliklerinden çığlıklar geldi. Grup refleksle karanlığa bakarken gölgeler hareket etmeye başladı. İlk yaratık yer altına girmişti ve tek başına değildi. Ardından ikinci ve üçüncü yaratık da belirdi. Cem panik içinde bağırdı. "Bunlar bizim peşimizde, ne yapacağız?" Murat soğukkanlılığını korudu. "Koşmayacağız. Onları dar bir alana çekip ateşle durduracağız." Grup, tünelin daha dar bir bölümüne geçip etrafı yakıt dolu kavanozlarla ateşe vermeye hazırlandı. Göz göze geldikleri yaratıkların gözleri, insanın içini ürperten bir kırmızı ışıkla parlıyordu. Savaş başladı. Ateşin alevleri gölgelerde dans ediyor, yaratıkların keskin çığlıkları tüneli dolduruyordu. Selin yaralıları korumaya çalışırken, Murat ve Cem yaratıkları engellemek için ellerinden geleni yapıyordu. Fakat tam bir yaratığı alt edeceklerini düşündüklerinde, tünelin duvarlarından yer altına açılan gizli kapılar birdenbire açıldı. İçlerinden daha büyük, daha korkutucu ve bilinmeyen bir varlık ortaya çıktı. Elif titreyerek fısıldadı. "Bu, hepsi başlangıçmış." Grup artık tek bir şey biliyordu. Adadaki tehlike düşündüklerinden çok daha büyüktü ve her adımda onları izleyen karanlık güçler vardı. Devamı gelecek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.